Evet, kayısı aşısı nasıl yapılır? Kayısı aşımıza başlıyoruz.
Geçen yıl yaptığımız kayısı aşısı bu. O tuttu o tarafı. İki tarafı da tuttu. Şimdi bu tarafından bir tane daha yabani yer vardı. Yabani dal onu da
Şurayı geçen sene aşılamıştık, tuttu.
Evet.
Şimdi buradan. İlkten her aşıda olduğu gibi aşılayacağımız yeri bir önce ayarlıyoruz. Kestik odanı. Üstünü düzlüyoruz bıçakla. Ben kameramandım. Hiç aşıdan falan anlamazdım.
Kestik çünkü. Önemli olan kesip kesmemek.
Tamam. Ne diyordum? Kameramandım ben. Hiç aşıdan falan anlamazdım. Sadece aşıcıları çeken bir insandım. Ben de artık elime testereyi, bıçağı alsam aşı yapabilecek şeye geldim. İzle izleye, çeke çeke, değil mi?
Evet. Şu anda aşı yapabilirsin. Çok rahat. Şu bak, kestik, yardık. Ondan sonra çubuğumuzu yerleştiriyoruz. Ama burayı biraz da çok yarmadığımız için biraz daha dik yapalım. Ondan sonra şöyle biraz daha dik yapalım. Fazla aşağı yarmamak için. Evet. Aynı sistem. Kabuklar, dışarıdaki kabuklar birbirine tam eşit olacak şekilde. Bir tanesinin ucu açık olandan yapıyorum. Bir tane dalı da ucu kapalı daldan yapıyorum. Fark etmiyor. Hangisi nasip kısmet, hangisi tutarsa. Bu kayısı genelde tutuyor ama. Tutmaması olmuyor yani kolay kolay. Şu anda çubuklarımızı yerleştirdik. Tam burası aynı hizada. Bu kabuk, bu kabuk.
Evet.
Şu anda aynen bütün yarma aşılarda olduğu gibi dışını çamurla solucanımızı da alalım.
Dışını çamur. Solucan. <laughs>
Evet, aslında bu
Şimdi çamura bu
Çamuru işleyen solucandır zaten.
çamuru bu videoda da söyleyelim. Bizim hemen alttan topraktan aldım bunu.
Toprak uygun olduğu için topraktan aldım.
Bizim buradaki toprak uygundu, böyle bir sulu gibi.
Evet. Evet, uygun olduğu için buradan aldım.
Şöyle bir çamur
Normalde eğer bulamıyorsanız süslüsü bunun için kil toprak, yapışkan kil.
satın. Ya bazı yerlerin iklimi uygun olmuyor.
Yoksa evet, oraya götürmek gerekiyor. Yani aşı yapacağın yere kilini götürmek gerekiyor bazen. Çünkü orada bulunmayabiliyor.
Evet. Toprak çok sert oluyor. O topraktan şey, kum gibi oluyor.
Evet. Veya dökülüyor, kum gibi oluyor. Ondan sonra bu macun şeklinde bu olduğu için evet.
Her yörenin, her iklimin toprağı farklı. Şimdi bizim buradaki uygun.
Evet. Evet.
Sıkıntı yok. Hı.
Güzel bir sarıyoruz. Şuradan başlayalım. Burayı biz koli bantıyla saranlar oluyor. Biz koli bantını tavsiye etmiyoruz. Koli bantı denedik çünkü çok sıkıyor. Fazla bir nefes aldırmıyor. Biz ondan verim alamadık.
Koli bandıyla olmuyor yani. Önceden.
Olmuyor, olmuyor. Yani bunun en güzel verim aldığımız bu sistem.
Şimdi bu kayısı aşısında da söyleyelim. Diğer aşı videolarını izlememiş olan olabilir. Şimdi bu aşılardan insanların nasiplendiği gibi hayvanlar da, kuşlar falan da nasipleniyor. Yani aşı yaptığınız yerde insanlar bile yemese, hayvanlar bile yese yeter.
Evet. Evet, çok doğru. Şu andaki sarma yetebilir aslında da az daha sarabilirsek de olur. Bizim daha önceki videolarımızda da herhalde var şey. Kayısı toplama videomuz.
Ha, evet, kayısı toplama videomuz var.
Çünkü bu çubukları aldığımız kayısının meyvelerini toplamıştık. Onu da çekim yapmıştık.
Ne zamandı? Mayıs ayıydı galiba.
Yani şu anda kayısı aşımız bitti.
Evet, üstüne biraz daha biz toprak eklemeyi, çamur eklemeyi uygun bulduk. Onu da ekledik. Şu anda kayısı aşımız da bitti. Şöyle uzak plandan da alayım. Yakın plandan da alayım. Şu şekilde kayısımız aşılanmıştır. Evet arkadaşlar, bir aklınıza takılan bir yer olursa yorum bölümünde yazarsanız yardımcı olmaya çalışırız. Herkese hayırlı günler.